Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ben10 videosu çekiyoruz. Evet, kaldığımız yerden yeni oyun dedik. Sıfırdan Ben10 açıyoruz. Türkçe yoktu. Ondan dolayı şu an İngilizce olacak. Evet, başladı. Şu anda bu uzaylının adı ne? Yorumlara yazın. Evet, şu anda jump play. Vurma kareymiş. Onu da öğrendik. L2 ile Karnabolt var. 4 kol var. Ateş topu var. O zaman Karnabolt olalım.
This is how I roll.
O bu iyiymiş. Okey.
No time to spare. Time to strike.
Geri Ben10'e dönüşeceğiz.
For fists, no waiting.
Başka bir gün. Evet. Ateş topu olduk.
Don't fry this at home. Oops.
What do you call that?
<laughs>
Awesome? No, wait. Ultimate.
Ben10'in yaptığı saçmalık.
I just bought that tent last week.
You're in for it this time.
Arkadaşlar, Ben10'in yaptığı saçmalık.
Sorry, Grandpa Max.
Oh, no big deal. Just gives me an excuse to visit the new sporting goods store when we get to town.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ben10'in yaptığı saçmalık arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Besides, that's what your allowance is for. I think 6 months' worth or so should buy a really nice replacement.
Ben10 kuzeniyle kavga ediyor. Ve şaşırdı. Gördüğünüz gibi. Üzgün bir şekilde gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz yayınımızı.
Maybe they'll have a grand opening tent sale.
Videomuza.
Maybe something in the 3 to 4 months allowance range.
Şehirdeyiz. Şehirde geziyoruz.
Guess we won't be finding out anytime soon.
Bakalım karşımıza hangi kötü adam çıkacak.
Looks like it's parade day. No way we're getting past that crowd.
Yeah, looks fun.
Palyaço çıktı.
Let's check it out.
Aradan gördüm.
It sure doesn't look like they're having fun.
Şehirdekiler ağlıyor, üzgün.
Yeah, and I see why.
Acaba onları kim kurtaracak?
Is this the most fun ever, or is it just me?
Tabii ki biz. Devam ediyoruz.
All right, it is just me.
Ve konuşuyor. Herkese dalga geçiyordur büyük ihtimalle.
Your happiness should be just about sucked dry by now.
Evet, devam.
I gotta stop him. He's stealing people's happiness.
Derken ben yapabilirim diye bir şeyler ekliyor.
I'm not happy about you going up against Zombozo alone.
Daha Zombo oyunu daha yenebilecek güçte misin diye soruyorlar.
Yeah, that might not be such a great idea. It must already be affecting you guys. Don't worry, I got this.
Hallederim diyorlar.
Well, look.